Ben Aysel, 48 yaşındayım. Bu zamana kadar zorluklarla mücadele ettiğim, hala da etmeye devam ettiğim bir hayatım var. Çok katı ve zor bir ailede büyüdüm. Sadece ilkokulu bitirebildim, sonrasında ise okuldan alındım. Aileme göre kız çocukları okumaz, eve hizmet eder, yaşı gelince evlenir ve kocasına hizmet ederdi. Öyle de oldu. 15 yaşına bastığım gibi evlilik yaşımın geldiğini söylediler. Bana gelen ilk görücü ile evlendirilecektim. Hayır demek gibi bir şansım yoktu. Zaten bu şans bana hiç tanınmamıştı. 16 yaşıma bastığım zamanlar bir gün annem yanıma geldi. Sana görücü çıktı, baban da davet etmiş, akşam gelecekler hazırlan, dedi. Hazırlanmak ne demekti? Neye hazırlanacaktım? Nasıl hazırlanacaktım? Olup bitenler hakkında hiçbir fikrim yoktu. Akşam oldu, görücüler eve geldi. Çocuk benden 2 yaş büyükmüş, bildiğim tek şey buydu. İki taraf da birbiriyle anlaştı ve evlendirmeye karar verdiler. Kimse fikrimi almaya gerek duymamıştı. Zaten kız çocuklarının fikri alınmazdı, büyükler ne derse o olurdu. 1 ila 2 ay içinde düğünüm oldu ve evlendim. Evlendiğim adamdan yana çok şanslıydım. Anlayışlı ve düzgün bir insandı ama kayınvalidem beni hiç sevmedi. Kayınpederim istediği için görücüye gelmişler. Kayınvalidem aslında başka birini istemiş. Bunun sinirini de hep benden çıkardı. Başlarda sadece kayınvalidemlerin evi olduğu için onlarla yaşamaya başlamıştık. Evin hizmetçisi gibi davranıyor, üstüne bir de psikolojik şiddet, ara sıra da ittirip kaktırma gibi fiziksel şiddetler uyguluyordu. Eşim sessiz ve sakin biri olduğu için savunamıyordu. Sadece sabretmemi ve bir gün ayrı eve çıkacağımızı söyleyip beni motive etmeye çalışıyordu. Zaten çocuktum, cesaretim yoktu. Mecbur idare etmek zorundaydım. Aksini yapabilecek gücüm de yüreğim de yoktu. Aile evine geri dönmem mümkün değildi. Aradan böyle baya bir zaman geçti. 18 yaşıma bastığımda eşimle resmi nikahımız yapıldı. Sonrasında da hamile kaldım ve bir çocuğum oldu. Kayınpederim bu süreçlerde bir ev almıştı. Biz de kayınpederimin aldığı bu eve yerleştik. Tabi kayınvalidem çok karşı çıkmıştı ama fayda etmemişti. Sanki sorumlusu benmişim gibi daha çok bilenmişti bana. Sürekli evime geliyor, gelice uzun süre kalıyor ve eşime beni kötülüyordu. Artık aradan yıllar geçmişti, ikinci çocuğum vardı. Eşim, kayınvalidemi biraz da olsa yuvamızdan uzlaştırmıştı ve artık daha huzurlu bir evliliğim vardı. Bu arada kendi ailemle de çok nadiren konuşur görüşürdüm. Çok arayıp sormazlardı. Sadece eşimle bayramda seyranda bir el öpmeye gidersek giderdik, o kadar. 24 yaşına gelmiştim. İki kızım vardı, Beliz ile Ela.
Beliz 5, Ela ise 3 yaşındaydı. Bir gün eşim yine işe gitmişti. Ben ise çocuklarla evde vakit geçiriyor, evimin işleriyle uğraşıyordum. Telefonum çaldı. Arayan kişi eşimin bir trafik kazası geçirdiğini ve hastaneye kaldırıldığını söyledi. Tüm dünyam başıma yıkılmış. İçimde bir şeyler sıkışmıştı sanki. Telefonu kapatıp direkt kayınpederimi aradım, beni alsınlar da hastaneye gidelim diye. Telefonu bu şekilde kapattıktan sonra kayınvalidem tekrar aradı beni. Senin ne işin var, 2 tane çocukla hastanede, ben oğlumun başında dururum, otur oturduğun yerde çocuklarına bak, sana ihtiyaç yok, dedi. Cevap bile beklemeden kapattı. Bir yandan ağlıyor bir yandan da çocukları hazırlıyordum. İki çocuğumu da kaptığım gibi hızla kendi imkanlarım ile hastaneye gittim. Kayınvalidem beni görünce sinirlenmişti. Ben sana gelme demedim mi, ne laftan anlamaz biri çıktın sen, diye biraz bağırsa da ben umursamadım. Düşündüğüm tek şey eşimdi. Durumu kritik dedi doktorlar. Ameliyata almışlardı. Birkaç saat bekledikten sonra bir doktor çıktı içeriden. Kurtaramamışlar eşimi, hayatını kaybetmiş. Hayat benim için orada bitmişti sanki. Yaşanabilecek en kötü durumu yaşıyordum, en zor zamanlardan geçiyordum. Tabi bu daha başlangıçmış. Eşimin üstüne hiçbir mal varlığı yoktu. Oturduğumuz ev kayınpederimin üstüneydi. Benim de elimde bir meslek yoktu. Sadece eşimin vefatından kalan 3 ila 5 kuruş maaş vardı. Kayınvalidem beni evden atıp çocuklarımı almaya çalıştı bir süre ama kayınpederim müsaade etmedi. Kayınpederimin evinde oturmaya devam ettik çocuklarımla, tabi bana maddi olarak destek de oluyordu. Eşimin vefatından yaklaşık 2 sene sonra kayınpederim de kalp krizi geçirip vefat etti. Artık tüm mal varlıkları kayınvalideme kalmıştı. Her şey buradan sonra başladı. Kayınvalidem bir gün evime geldi. Ya çocukları bana verirsin, benimle kalır, benimle büyürler, sen de burada yaşar gidersin, ya da evimden çıkarırım, çocuklarınla ortada kalırsın, dedi. Ne elimde maddi bir güç vardı ne de gidecek bir yerim. Ailem de arkamda değildi zaten, hayatta bana kapılarını açmazlardı. Başlarda direndim, asla kabul etmedim. Dediğini yaptı, bizi evden çıkardı. Çocukları yanımda taşıyıp günlük temizlik, garsonluk, her işe koşturdum. Çocuklarımın biri 7 biri 5 yaşındaydı daha. Bakıma muhtaç oldukları için düzenli bir işe giremiyordum. Çocuklarımı bırakacak kimsem yoktu. Gündelik yarım yamalak işlerle de çıktığım evin kirasını bile ucu ucuna anca yetiştiriyordum. Kayınvalidem arada bir arayıp, çocukları vermeyi kabul ettiğin an eve geri dönebilirsin, diye hatırlatma yapıyordu. Ben geri adım atmıyordum. Bu düzende 3 ila 4 ay idare ettim fakat kanser hastası olduğumu öğrendim. Artık hastanede bir tedavi sürecim olacaktı. Ne çocuklarla tam ilgilenecek zamanım ne de devamlı çalışabilecek gücüm, zamanım olacaktı. Mecburi olarak kayınvalidemi aradım ve çocuklarım için teklifini kabul ettim. Beliz ile Ela kayınvalidem ile kalmaya başlamış, ben de eski evime geri dönmüştüm.
Gücüm oldukça arada bir temizliğe gidip hastane ve ilaç masraflarımı çıkarıyordum. 3 sene mücadele ettim ve sonunda bu hastalığı yendim. Bu süreçte çocuklarımı hiç denebilecek kadar az görebilmiştim. Kayınvalidem asla göstermiyordu. Çocuklarıma da anneniz sizi istemiyor, size bakamıyor demiş. Bu şekilde yetiştirmiş. Ben hastalığımı yenip hayata geri döndüğümde tekrar çocuklarımı almak istedim. Yine aynı şekilde var gücümle çalışıp çocuklarıma bakıp kiramı ödeyecektim ama Beliz ile Ela babaannelerine çok düşkün olmuşlardı. Benimle yaşamak istemediler. Kayınvalidem ile yaşadıkları hayat da gerçekten benim onlara sunabileceğim bir hayat değildi. Mecburi olarak orada biraz daha kalmalarına müsaade etmek durumunda kaldım. İkisi de okula gidiyordu, belli bir düzenleri ve hayatları vardı artık. Bu düzeni bir anda baltalayıp onları yine farklı bir hayata sürükleyemezdim. Tedavi süreçlerime nazaran daha sık görüyordum çocuklarımı artık ama garip bir şekilde bana yabancı gibilerdi. Ben bu açığı kapatmaya çalıştıkça iyice açılıyordu. Ben düzenli olarak bir işe girdim, çalıştım, kazandım, para biriktirdim. Kızlarımla konuştum ayrı eve çıkmak için ama asla istemiyorlardı. Aylarca peşlerinde yalvardım gidelim diye, kabul etmeyip aksine zorladığım için benden daha da uzaklaştılar ve artık gelme demeye başlamışlardı. Benim de tek başıma gitme şansım yoktu çünkü kızlarla evimiz çok çok yakındı. Uzaklaşmak istemiyordum onlardan. Bu şekilde düşe kalka yıllar geçti. Ben çalışıp çalıştığım paranın bir kısmını kızlarımın geleceği için biriktirip bir kısmını da kızlarıma harçlık veriyor veya hediyeler alıyordum. Bir gün kansere tekrar yakalandığımı öğrendim. Beliz 20, Ela 18 yaşına gelmişti bile. Kayınvalidem ile yaşıyorlardı hala. Ben ise kayınpederimin evinde kalmaya devam ediyordum. Kızlar reşit olduktan sonra kayınvalidem yanıma geldi yine. Evimden çıkacaksın, istemiyorum seni bu evde dedi. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Kızlar yıllarca sende kaldı, seninle büyüdü, bunun karşılığında burada oturabileceğimi söyledin, dedim. Bu teklif kızlar reşit olmadan önceydi, o zamanlar kızları elimden alabilirdim, o yüzden evimde kalmana izin vermek zorundaydım. Kızlar artık reşit oldular. Kimseyi elimden alamazsın, şimdi çık git evimden yoksa polis çağırırım, dedi. Nereye gideceğim, ne yapacağım hiç bilmiyordum. Biriktirdiğim paralar da yine hastane masraflarıma ve ilaçlarıma gidiyordu. Kızları çağırıp durumu anlattım. Bana destek olmalarını beklerken, yıllardır kadının evinde tek kuruş ödemeden yaşıyorsun. Bu ev bizim geleceğimiz, seni sırtımızda taşımak zorunda değiliz. Burayı kiraya vereceğiz, eğer kirayı öderim diyorsan kalmaya devam edebilirsin, demişlerdi.
Ne ara kızlarım bu kadar düşman olmuştu bana bilmiyorum. Ama bu kızlar kayınvalidemin eseriydi. Tek bir söz söyleyemedim. Ufak derme çatma kirası uygun bir eve çıkmak zorunda kaldım. Yıllarca hem çalışıp hem kanserle mücadele ettim. Kızlarım ne ziyaretime geldi ne de arayıp sordular. Ben aradıkça arada bir konuşuyorlardı. Ben çağırdıkça ayda yılda bir 10 ila 15 DK uğrayıp gidiyorlardı. Ben kanserle olan mücadelemi ikinci kez yendim. Ama hayatta artık yapayalnızdım. Hayattaki tek varlıklarım olan kızlarım da artık yoktu. Kızlarım da evlendiler, çoluk çocuğa karıştılar ama hiçbir özel anlarında beni yanlarında istemediler. Ben onlara ne yaptım hiçbir zaman bilemedim. Şimdi 2 senedir de torunum ile yaşıyorum. Beliz'in kızı. Hiç arayıp sormayan, yanıma uğramayan kızım Beliz, ben bakamıyorum, deyip Ekin'i bana bıraktı, gitti. Ara sıra Ekin'i ziyaret edip, hediyeler getirip vakit geçirip gidiyor. Ben torunuma sahip çıktım. İkimiz birlikte yaşayıp gidiyoruz şimdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin de anlatılmasını istediğiniz yaşadıklarınız için bize mail atabilirsiniz. Başka bir hikayede görüşmek üzere.